أيوه يا عمي ما حدش قدك، أيوه يا عم يا عم، أيوه يا عم اشتقنا لبعدك، كبير كبير مش نص ونص، لعنك بطير وبدوب وبحس، كبير كبير مش نص ونص، لعنك بطير وبدوب وبحس. آه جابني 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 الهوايا. أيوه أيوه يا عم يا عم، أيوه يا عم ما حدش قدك، أيوه يا عم يا عم.
Ah.
Oh, çok yoruldum. Bazen senin bir robot olduğunu unutuyorum.
Ay benim robotluğum mu kalmış Allah aşkına? Bakma ben senin yanında kuduruyorum. Yoksa motomot düz mantık. Robot işte.
Ama müzik çok güzeldi.
Değil mi? üç bin tane böyle şarkı var. İnternetten indirdim. Bak. Ne var elimde?
İnanmıyorum, Türk filmi. Hani kızın kör olduğu.
Bu o değil. Bunda çocuk kör.
Peki bir şey soracağım. O filmde kızın korneasına neden mikrolazerle müdahale edilmiyordu?
Aman Ceku, film öyle mi izlenir? Oradaki duyguya bakacaksın. Çocuğun fedakarlığı, hmm. finaldeki böyle öpüşü.
Hadi dünyalar nasıl öpüşüyor onu yapalım.
Ay Ceku zaten devrem döndü aslan.
Ya hadi ne olur ne olur. Hı. Hı?
Ay tamam hadi.
Dünyalar daha neşeli tipler değil mi?
Ay deli misin? Müziği, dansı her şeyiyle.
Fala bakacak mısın?
E, soğumuş mu?
Hı hı.
Kay. Bak herkese bakmam biliyorsun.
Ya biliyorum.
Allah adı ver.
Ya hadi.
Hadi bakalım. Aa, burada biri var.
Hadi canım.
O benim kız, dur.
Ya. Hadi anlat.
E sus. Kız bu yakında biri. Bak görüyor musun şurada? Siyahlı böyle uzun saçlı. Logar mı kız bu?
Ay, falda da mı?
Ay vallahi düğün görüyorum. Ay biri daha var zorda. Böyle tıknaz bak. Temiz temiz laflar. Etrafı böyle kalabalık. Ondan bir iyilik göreceksin, unutma. Adında ya da soyadında R var. Belli bunu. Al bunu yıka. Seni sordu bana gelir gelmez.
Ne dedin?
Vallahi direkt söyledim. Senin dedim niyetin başka dedim. Üstüne gitme kızın dedim. Zaten gönlü yok, ne zorluyorsun dedim. Zorla güzellik olmaz. İleride yarın öbür gün daha büyük problemler çıkar dedim. E dedim dedim dinletemedim.
Sen kain misin?
Komutan Logar. Komutan Logar, ben şaka yapıyordum.
Götürün bu pilli bebeği. Dünyalı köpeklerin yanına koyun.
Ceku.
Pislik. O benim en iyi arkadaşımdı.
Beni kötü olmaya sen zorluyorsun, anlıyor musun? Seni seviyorum, kıskanıyorum. Robot değil babam olsa tanımam.
Beni seviyorsun ha? Ben bunu istiyorum. Bunu yapabilir misin? iki yüz on altı!
İğrenç dünyalı adetleri.
Bugün çift takılacak parfümler şunlardır: Jack Bailey, Chris Lover, Günter Westenhaus, Jose Gabriel Estevez, Will You Marry Me, Hakimi Nanami. Lütfen danışmayın.
Japon da gitti. İsyan yok abi, isyan yok, isyan. Bir tek benim mücadelemle olmaz ki ya. Siyah oraya oynamaz.
Hadi ya. Beyaz fili buradan buraya oynuyorsun ya.
Abi siyah beyaz yine adamın yanında olay yapma, çakılıyor. Baştan baştan, vallahi. Kafam gitti abi, anonstan kafa karıştı. Baştan. Aslında bir fotoğraf makinesi olacak, çekeceğim burayı abi. Dünyada süper belge, ben sana diyeyim. Topla.
Tamam be.
Aha geldi bir tane daha. Gel gel, panayır var gel. Şuraya bak.
Ya beni burada bırakmayın. Beni bunlarla bırakmayın.
Bağırma bağırma. Biz de oralardan geçtik. Bağırma. Çok dikkat çekiyorsun.
Robot oğlum o, robot.
Ha robot. Al mutfağı yanına al. Mutfak robotu.
Gerginlik yaratma oğlum, robot diyoruz ona, robot. Android o.
Vallahi mı? Merhaba robot.
Merhaba.
Robot musun sen?
Evet.
Ee ne işin var burada?
Komutan Logar beni cezalandırdı.
Komutan Logar mı? Onun ben amına koyayım. Yak bir tane robot. Adın ne senin?
iki yüz on altı.
iki yüz on altı mı? O nedir lan?
iki yüz on beşin bir üst modeliyim ben. İkinci nesil on altıncı segment. Geliştirilebilir zeka. Ayrıca yüksek hareket kabiliyeti, yedi saat ses ve görüntü kaydı.
Ses kaydı mı? Her yerden çekiyor musun peki? Her yerden alıyor musun?
Ne biçim konuşuyorsun sen be?
Ne bileyim oğlum, robota ne sorayım lan? Bir şey yer misin? Bir şey içer misin? Yazık lan. O da bizim gibi mahkum abi. Robot da olsa gariban o. O kafadaki çıkıyor mu?
Komple her yerim sökülüyor.
Vallahi mı lan? Yazık ya. Bir hoş geldin deyin oğlum, ağlıyor herif.
Hadi hoş geldin. Hoş geldin. Belki ağlamaya programlıdır.
Yazık abi, baksana haline.
Faruk ben. Bob Marley Faruk.
Merhaba.
Bana bak, sen fotoğraf çekebiliyor musun lan?
Efendim?
Neyse bırak. Beyler bir hoş geldin deyin oğlum. Robot mobot insan ayırmayın. Herkes eşit. Hadi hoş geldin Arif ben.
Merhaba, iki yüz on altı.
Uyumayın ulan! Her yüzden gülen de var burada takır tamam. Takır tamam.